Kahve molasına hoş geldiniz. yirmi dört ekranlarındasınız. Ben Bestu Uyanık. Bu yayın diliminde ekonomiyi konuşacağız. Hemen de gündemim arkamda duruyor. Piyasa denge arayışında malumunuz birkaç gündür konuşuyoruz. Cuma günü Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması, Naci Ağbal'ın görevden alınmasıyla başladı bu süreç. Ve bugün sabahtan analiz sentezi ekonomist konuklarımla da konuştuk. Aslında Türkiye'deki gidişat çok gelecek vaat ediyordu ama ufak bir tümsek olsa da enflasyonda, faizde ve kurdaki zincirleme etkinin bir şekilde çözülmesini bekliyor piyasalar. Ve denge arayışında da e, doların görülen o ki birkaç gündür verdiği sinyallerle yedi doksan ila sekiz on arasında bir yer arayışında olduğunu biliyoruz. Bakalım orası bizi nereye götürecek? Çünkü dolar kurunda ve özellikle yurt dışında T L'ye rahat ulaşamayan yabancıların borsa hisselerini sattıklarını ve borsada dev bir satış dalgasına neden olduğunu da gözlemledik. İşte o yüzden borsada fren açığa satma kuralında dördüncü güne geldik ve hala uygulanıyor. Borsa bin dört yüzlü seviyelere gelmiş olsa bile yabancı payının geri gelmesi biraz zaman alacak. Bunda bütün ekonomistler olarak hemfikiriz. Mobius açıkladı. Birkaç zamandır önemli yatırımcı Mobius Türkiye ile ilgili yorumlar yapıyor. Bu gibi yatırımcıların mutlaka Türkiye gibi gelişmekte olan piyasalarda yatırımları olur. O nedenle Türkiye'ye dair T L'nin neden bu kadar değer kaybettiğine dair açıklamaların sıklaşması da bize yatırımının büyüklüğünü gösteriyor aslında net bir şekilde. Mobius birkaç seferdir T L'nin aslında gelecek vaat ettiğini söylüyor ki T L diğer gelişmekte olan piyasalara bu fırtına dindikten sonra yine pozitif şekilde ayrışacak. Sadece şu anda fırtınanın biraz boyutu şiddetli geçiyor ama Mobius bunun için de uyarıyor. Çünkü biz Asya piyasaları, pazartesi günü Asya piyasaları sabah açıldığında sekiz seksen beş ile başladık. Sığ işlemler vardı. sekiz seksen beş gerçek bir kur zaten değildi. Piyasa açıldıktan sonra seksen kuruşluk doksan kuruşluk oynamalar normaldir. Biz bunu Ağustos iki bin on sekizde de gördük. Şu anda ciddi anlamda zamanlama ile ilgili problem oldu aslında Türkiye'de. Reformlar bekleniyordu. Merkez Bankası'nın faiz indirimi fiyatlanmaya çalışılıyordu. Önden yüklemeli denilmişti. O nedenle aslında bu biraz önce de söylediğim gibi bu fırtına, yani bu denge arayışı durduktan sonra Türkiye yine gelişmekte olan piyasalar arasında pozitif ayrışacak. Sadece bizim dileğimiz iki hafta veya üç haftada kendine gelebilmesi. Çünkü aylar sürmesi demek birazcık daha zorlu koşulların geleceği anlamına gelir. Enflasyonda Nisan ve Mayıs'ta e, en üst noktaya çıkması bekleniyordu. Şimdi Mayıs, Haziran ve Temmuz enflasyonlarında takip etmemiz gerektiğini görüyoruz. T V F Türkiye Varlık Fonu'nda krediler uzatıldı. Sendikasyonda bir tekrar adım oldu. E, Varlık Fonu önemli bir kurumlardan, bir önemli oluşumlardan bir tanesi. O yüzden oradan gelecek adımlar da veya yatırım e, planlamaları da önemli. Keza kredilerde.
Kavcıoğlu'nun mesajları, yeni Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun mesajları aslında Naci Ağbal'ın ve genel ekonomi yönetimi mesajlarıyla paralel şekilde ilerliyor. Sadece piyasada birazcık soru işareti yaratan ve birkaç kaldıran on beş Nisan açıklamasıydı. Bugün de aslında onu e, bayağı detaylı şekilde konuştuk. Neden? on beş Nisan'da bir faiz indirimi zaten masada değil. Ama onun telaffuzu bile bu negatif algıyı yaratmak isteyenlerin işine yaramıştı. O yüzden Kavcıoğlu'nun banka, bankacılarla veya banka yöneticileriyle, büyük bankaların başındakilerle konuştukları biz buradayız mesajları da önemli. Ama Kavcıoğlu'nun üzerinde ciddi yükler var. O yüzden onun bunu aşması da biraz zaman alabilir. Ama yine de gözler kulaklar Merkez Bankası'nda. Powell korkmuyor. Powell biliyorsunuz Amerika'nın on yıllık tahvillerinde ciddi artışlar var. bir yetmişlerin üzerine çıktığında bu aslında ikiye yaklaşım bile doları bir şekilde yukarıya doğru itiyor. Ben her seferinde şunu vurguluyorum. iki bin yirmi bir yılında biz doların biraz daha gevşeyeceğini, çünkü neden? Çok fazla teşvik vardı, likidite vardı, bol para vardı. O zaman doların gevşeyeceğini ve başka alternatiflerin artacağını düşünmüştük. Ama iki bin yirmi bir yılda aynı iki bin yirmi kadar zor olmamakla beraber bizi şaşırtmak konusunda iki bin yirmi ile yarışıyor. Aşılamalarda geride dünya, e, tedarik sorunları var. AstraZeneca gibi İngiltere ile A B'nin aslında güvendiği aşıda problem var derken e, likidite problemi olmamakla beraber ülkelerin ensesinde şunu söylüyor. Bol para vermek zorundasın yoksa pandemiden zor çıkarsın. Faizleri indiremezsin, doların artar. Faizlerini yükseltemezsin, ülkene parayı sert çekersen yine dünyanın genelini bozarsın. Sürekli merkez bankalarının enselerinde adeta boza pişiriliyor ve bu likidite, faiz, enflasyon ve kur sarmalı. Kur bizim için daha önemli ama bakın enflasyon ve faizi Amerika'dan da çekemiyorsunuz. Bütçeyi Amerika'dan da çekemezsiniz. Cari açığı açılmak üzere. Çünkü ülkeler artık içeriği hareket ettirebilmek için ithalata yüklenirken ihracat da diğer komşuların zorlanmasıyla durma noktasına geldi. Her yerde var bu. Altın fiyatları, ons bu likit paralardan, bu likit para dediğim bol sıcak para. Ortada ne kadar çok para varsa altının onsu bu kadar destek alır. Bugün sabah da e, konuştuk. Lütfen kesitler halinde yirmi dördün Twitter hesabına da yükleniyor. Lütfen onları izleyin çünkü orta ve kısa vadeli olarak da bunları konuştuk. Altın nereye gideri konuştuk. Ons merkez bankalarının sürekli para vermesiyle hala belli bir yerde tutunmayı başarıyor. Ama altın güvenli limandır. Kısa vadede size güvenli gibi görünmüyor. Daha satış baskısı yiyecek gibi gözüküyor olsa da orta ve uzun vadede altın konusunda hala herkes hemfikir ki bütün sepetlerde olması gerekiyor. O yüzden dolar yedi doksan ila sekiz on arasında yer ararken, ararken gram altında siz dört yüz kırk ila dört yüz altmışı görürsünüz. Ha bir sekiz seksen beşe tekrar bir farklı algılanabilecek gelişmede çıkar. Orada siz dört yüz sekseni görürsünüz ama o kalıcı olmayacaktır. Lütfen geriye gidelim. beş yüz otuz beşlere çıktığında gram altın dolardan destek aldı. Onstan pek fazla destek alamadı.
Onsun desteğinin benim gözüme çarpabilmesi için normale dönülmesi, güvenli bir şekilde pandemiden çıkılması gerekiyor. O yüzden buna da biraz daha vakit var. O yüzden altıncıların sabırlı olması gerekiyor. Bitcoin'de neler oluyor? Bitcoin, Elon Musk'ın Tesla'yı Bitcoin'le alabilirsiniz dedikten sonra elli yedi bin dolarlara kadar çıktı. Kripto paralarda dikkat etmeniz gereken U S D T, yani aslında siz paranızı, T L'nizi, dolarınızı, euronuzu neyse U S D T'ye çeviriyorsunuz ve sonra kripto paralara giriyorsunuz. Orada oranın değerinin artması demek aslında kriptodan para çıkmıyor, şu anda bir düzeltme var demek oluyor. elli bin doların altına sarkmadığı sürece de piyasa görüyor ki hala boğa sezonu devam ediyor. Ve şu anda en çok insanların merak ettiği de altcoin dediğimiz, yani Bitcoin bazda altcoin dediğimiz alttaki daha düşük hacimli olanlara paranın akıp akmayacağı. Elon Musk bu konuda çok uzman, manipülatör olarak bile konuşuluyor ama ciddi bir etkisi var e, kripto paralara. Tesla'nın Bitcoin'le satılması, bir Bitcoin'i bir Tesla ile karşılaştıralım gibi e, karşılaştırma uzun süredir gündeminde vardı. Şimdi ödeme sistemi olarak Bitcoin'i devreye alması da şu anda gerileme olsa bile bir şekilde Elon Musk mumu denilen o yeşil mumu artışı hareketlendirecektir. Kripto paralarda da böyle durum. Verileri vereyim, sonra haber turuyla veda etmek istiyorum. Dolara bakarsak yedi doksan ila sekiz on arasında yer edinmeye çalışıyor demiştim. yedi doksan altıda Euro altı, dokuz kırk beşteydi. dokuz ellilerin üzerine kadar altmış kendi olabilir dokuz kırk beşte ama gün içerisinde ufak oralara noktalar oluyor. Gram altın gelsin. Siz atın, ben üzerine konuşayım. dört yüz kırk üçte gram altındayız. Onsa bakalım. bin yedi yüz otuz ikide bin altı yüz seksen ile bin yedi yüz arasında yer arıyordu. Şimdi biraz yukarı attı. Borsa İstanbul'da alış devam ediyor ama tepki alımları. Tahvil faizleri önemli bizim için. yüzde on altılardan yüzde yirmilere sıçramıştı. yüzde on dokuz. Bu aslında bize piyasanın nerede fiyatlamak istediğini gösteriyor. Ve tabii ki petrol. Petrol şu anda ikinci sayfalara ittirdi diyoruz ama bizim gibi enerjiyi dışarıdan ithal edenler için her zaman önemli. Yine de rahatlaması, gevşemesi altmış doların altına kadar yolu var diyorum. Haber turuna kahve molasını böyle noktalıyorum. Besto Yanık ben, yarın analiz sentezde sekiz kırk beşte ekranlarınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Amerika'dan Çin'le gerilimi artıracak yeni bir adım daha geldi. Çinli şirketleri A B D borsalarından çıkarmaya yönelik yasanın uygulanmaya başlandığı duyuruldu. Yasanın Alibaba, Baidu ve PetroChina gibi firmaları etkileyebileceği belirtiliyor. Dünya Bankası kalkınma raporunu yayımladı. Yoksullukla mücadele için ulusal veri sistemlerinin güçlendirilmesi çağrısı yapılan raporda, verilerin ülke kaynaklarını daha verimli bir şekilde kullanma yeteneklerini geliştirdiği vurgulandı. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Avrupa'da pandemiyle mücadele kapsamında uygulanan kısıtlamaların yılın ilk yarısında tüketimi baskılamasını bekliyor. Tüketim artışının aşılamanın seyrine bağlı olduğuna işaret edilen açıklamada, daha önce planlanan harcamaların yılın geri kalanında yapılabileceği belirtiliyor.
İngiltere'den A B'ye işçi akını yaşanıyor. Nedeni Brexit ve koronavirüs şokları. Açıklama sosyal iş ağı platformu LinkedIn'den geldi. Yaşanan bu durum nedeniyle İngiltere'nin iş gücünün yeniden şekillendiği belirtilen raporda bu durumun ekonomik toparlanma üzerinde de etkileri olabileceği vurgulandı.